Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün sizlere o zorlanılan 100 level felaket botlarını oynayacağız. Girdiğimiz takım kompu ben Brand Top'ta, Sion'da solo'da oynayacak benimle beraber Mert. Kog'Maw botta olacak Ziggs'ten beraber. Yanında da Vel'Koz mid'e gidecek arkadaşlar. Bu arada karşımızda Malzahar var mı? Yok. İyi, biraz kafamız rahat. Malzahar olunca çünkü çok zorlanılıyor yapılması. Biz 100. seviyede yapmayı size göstereceğiz. Nasıl yapıldığını. <coughs> Aslında aklımda yoktu ama işte bizim Discord'da şikayetler ve istekleri bölümünde bunu söylediler. Yani gördüm. Dedim ne ara geldi falan, haberim yoktu çünkü. Dedik o zaman çekelim. Siz de Discord'umuza katılıp daha sonraki videolar ne olsun ne olmasın ya da buradaki sohbetlere katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla buralara odalarınıza geçip LoL oynayabilirsiniz ya da diğer oyunlar oynayabilirsiniz. Her gün de saat 10'da çekilişimiz oluyor Discord'da 400 RP Steam Random Key falan. Discord linkimizin linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Discord'da oradan bizim Discord'a gelebilirsiniz. Discord işte GG KFCEatbox diye geçiyor. Zaten bayağı da kalabalığız. Gelebilirsiniz yani. Elimden geldiği kadarıyla da ben de her gün girip sohbet etmeye çalışıyorum Discord'daki kankilerle. Yani sizlerle beraber. Dur bakalım nasıl yapabilecek mi ki şimdi. Demeyecek iki oyun önce yaptık oldu. Demeyecek yaptık olmadı. Şimdi gene yapıyoruz. İki oyun önce yaptığımız olduğunda şey yoktu. Kayıtta değildik. Bir dakika. Bizim kendi sesini açayım Discord'dan. Ben de video çekerken Discord'dayım zaten. Alo.
Alo.
Alo. Hiç ben yalan söylemeyeceğim abi. Üçüncü deneyişimiz diye söyledim. Yani yeni yeni sanki böyle ilk defa sesleniyormuşuz gibi değil. Üçtür deniyoruz işte. Bak işte şu Malzahar'ın var ya, şu hareketi beni deli ediyor. Ya Wukong ne ya? Level 1 adam nasıl atıp görünmez olabiliyor? Bu ne oğlum ya? Baba saçmalama bak. O da gidecek. O gitmiyor, biz gidiyoruz ama. Oğlum Brand ben miyim sen misin? Hayırdır amk? Ne oluyor? Kardeş bu ne yapıyor? Biz tapu vereceğiz. Rahat. Rahat söylüyorum ha. Çok rahat.
Ben bir de tutuyorum, sıkıntı yok.
Bizim burayı tutma şansımız çok düşük yani. Brand var oğlum karşımda. Hadi bunu ittik Mert. Sonra baba baba. Mert oğlum biraz daha hızlı lan. Haydi Doş Mechanics.
Ağır hero. Ignite attı.
Bak kule altı gir dive at bana. Ha ben kanser olmaya başladım ya.
Aa ben de yemin ederim bu nasıl bir şey eni?
Brandon W doşlanmıyor ki.
Ben doşluyorum bak, kaç lira yemiyorum. Bak Mazhar da doşladım şu an. Oğlum challenger olmak böyle bir şey herhalde.
Baba nasıl oynuyor? Gördün mü Mert? Harika bir oyuncuyum bence. Bana çarparsa neyse hadi geliyorum ben 2 dakika. Bir tane daha Doran's Ring alacağım ya. Olmuyor abi, dayanamıyoruz bunlara. Mana yani sürekli büyü spamlamam lazım. Hop. Hadi be, şeyi ıskaladık. Mert gelip. Lan! Dur bunun içine gir. Öldüm galiba. Bak nasıl kayıtlıyorum ama. Ananın nikahı o W ne ya? Benimki o kadar vurmuyor. Saçmalama Riot Allah aşkına. Düzgün modlar oluştur ya. Bu kadar saçma mı olur abi?
Ignite attı ölüye gene.
Botta durumumuz ne abi? İyi, botta kill almak üzereyiz. LOL.
La vuramıyor, dalmıyor.
Bak gördün mü? Gördün mü bug'u?
Gördün mü middeki olayı?
Bug'u işte Ryze'ın ultisiyle Ryze ulti atıyor base'e giderken. Aa götümden. Güzel güzel. Free'den teleport atmadan şey oldu. İtem alamıyorsun. Tek kötü yanı o.
Aynen. Mid'de durum iyi ya.
Burada da iyi.
Biz bayağı iyiyiz ya tapta. Değil mi Mert?
Evet.
Bak ben ona 75 vuruyorum abi. O bana 150-160 vurdu. Böyle saçmalık mı var ya? Brand kendine gel.
Ha, Aurelion Sol pasifi geldi.
En sevdiğim. Hangisini kayıtlarsan artık.
Bize de geldi.
Ah. Bir de bu Yasuo'nun rüzgar kalkan.
Yasuo'nun rüzgarı ne alakaydı şimdi? Yasuo yok karşıda. Dur. Şunları alayım ben.
İyi ya, iyi durumdayız. Bot nasıl bilmiyorum, bakayım. İyi iyi, onlar da iyi.
Seni keser öyle öldürürüm lan. Ölmedi Mert. Mert 40 can, 20 can, 10 can. Ya Mert bir işe yarar oğlum ya.
Lan!
Pe Mert gene geberdi. Aha ölüsüyle kesiyor adam ya. Ölüsüyle kesiyor.
Kesti kesti.
Güzel güzel. 2 kill, 10 kill yapıp aslında amaç bizim burada 20 katletmeye gelip hatta 30 katletmeye gelip hem goldu hem sıvışmayı hem de hasar azaltmayı almamız lazım. Bu Kong tapa çok pis vuruyor abi. Neyse onu keselim. Ya biz
Kong'la bir levelken M atıyordu, M W atıyordu, M Q atıyordu.
böyle saçma bir şey mi var Allah aşkına ya? 100 level olduğunuz zaman oldu. Adam mı oldunuz lan? Baba illüzyon illüzyon atıyor. 4 tane illüzyon atıyor. Hangisini seçebilirsen.
Lan bu ne?
Bir level 5 olsak. Aha güzel güzel stun tutturdum.
Bu ne ya?
Mert nereden baksan oyuncusun ha.
Dur dur ben halledeceğim şimdi onu. Ya kalkanlı Brand'sin ya. Saçma sapan hareketler yapma bak. Şunu ulti atsam Wukong'la birlikte Wukong'u gebertebilirim o şekilde.
Çok iyi be. Botta da kill alıyorlar. Ben zaten artık kuleye değdirtmiyorum bile.
Benim range'im ne kadar? Ben atamıyorum öyle. Dur bakayım atıyor mu? Yürüyorum bak. Ultiyi attım ve ulti de saçmalama bak. Ulti de direkt Hero'ya gitti. Ben base atıyorum. Vermememiz lazım çünkü bu kuleyi. Geliyorum Mert, dayan.
Biz
Şuraya atayım bari. Şunu kesmemiz lazım ama Mert. Mert uzak dur benden Allah aşkına.
Oğlum adamın zonyası yok. Zonya basıyor. Şaka gibi ya.
Tapa galiba ufak bir... Yo Mert yetişti herhalde. Mert ultin yok mu? Has, o kötü oldu.
Teleportum gelmek üzere.
Abi 10 kill almamız lazım.
Teleportum var benim.
10 kill almamız lazım artık.
Ama midi boş bırakamam.
Niye teleport attın oğlum? Neyse.
Yetişemez.
Yetişirdin ya, deli olma. Şunları bir kessek. Bak nasıl kayıtlıyorum ama.
iyi dayandık yine.
Nasıl kayıtlıyorum ama. Baba baba oyunculuk yemin ediyorum had safhada ya. Baba baba. Bak bak. Ananı avradını. O ne abi, o ne? Adamın benim ona vurduğum hasarla bu bir değil ki ya. Biz tapı güzel tuttuk. Yani biz verdik zannettim tapı da güzel tuttuk. Şimdi amaç 10 kill.
Mid farkı. Mid.
Mid nasıl? Mid elletmemiş bile. Bot.
Ben kestim bile.
Güzel güzel. Şunlar içine geçince vuruyor size. Aferin, ben zaten iki defa hasar aldım. Mert gerek yoktu bu ultine. Mert öldün zaten. Ya Mert sat, Mert sat. Aferin Mert. Aferin yani gerçekten.
Tutmak için yaptım.
Aa.
Zaten Morgana gelmiş.
Oğlum ne tutmak için yapıyorsun? Manyak mısın? Böyle tutma anlayışı mı olur? Ya öyle Q mu olur amk?
Size yardıma bak.
Saçmalama ya.
Abi.
Oğlum sen tapa çık tapa. Ne yapıyorsun daha midde? Ya da bota git.
Lux mı geldi oğlum?
Bilmiyorum nereye gideceklerse bunlar. Herhalde mid'e gelecekler. Geri kal midde, geri kal. Unutuyorum şunları var ya. Şu gereksiz bir hareket mesela. Ne gerek var? Bu ne ya? Bu kimin şeyi bu? Büyüsü bu. Dur ben şuradan iki tane şu minyonları keseyim de hem can alayım hem level alayım. Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Ben sizi kesmeye gidiyorum. Kal orada.
Buna geçebilirim umarım. Minyonlara fokus.
Geliyorum, bir de geliyorum.
Geldim bir de.
Abi Q nereden atıyorsun sen ya? Bu Brand çok sıkıntı ya. Geliyorum o Momi'de. Canına geleceğim onların, bekle.
10 kill aldık.
10 kilo aldık mı? Dur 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 dur. Alın lan şunları. Geberin lan. Geberin lan. Beni Zonya'ya girdim ben. O girdi gerçi. Oğlum şunu kuleye almasın şu. Geberin. Güzel be.
Geberin lan.
Base atıp geliyorum hemen. Hadi atamıyorum.
Botu pushluyorum.
Ya dur dur. Puşan puşan botu gel. Mide gel. Lazımsın burada bize.
Tamam geliyorum. Ultim 5 saniye gireceğim direkt.
Üf, o nasıl bir büyüdür ya. Ben base atıp geliyorum abi. Maskeyi bitireyim direkt. Ha, maskeyi alayım. Geliyorum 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 geliyorum. Güzel abi güzel. 4 kill daha lazım bize. Neyse ben botu pushlayayım o zaman. Botta çok farm varmış gerçekten. Ultim açılacak zaten, o an gelirim direkt.
Ya bunlar niye hep daha ejder alıyor?
Bir de gelmeniz lazım.
Geliyorum. Şu an geldim. 2 kill, 2 kill daha alırız parayı. 2 kill daha alırız parayı. Ay ananı avradını. Kardeş daha nasıl vurayım? Ya ananı avradını ama Brand abartma ya. Gerçekten bu ne saçmalıktır abi. Kesin şu.
Para geldi.
Ha para geldi hele şükür. Rabadon abi direkt. Nice. Ne saçmasın sen ya. Atamadım iyi. Öf. Bu gene az vuruyor. Canımıza kıydılar yemin ederim. Flash atıyor ya bir de utanmadan. Midi açtılar abi. Başka neresini açarlar buradan sonra artık? Tapa mı çıkıyorlar? Aynen tapa çıkıyorlar. Dur.
Şu 2,5 dakikada 8 kill almamız lazım ha.
Midi Kog'Maw bitirsin sadece ya.
Öldük ki. Öldük. Böyle bir saçma bomba combo gördünüz mü hayatınızda? Ben görmedim şahsen. What the fuck? Neyse, inhibitörü vermediğimiz sürece şansımız var abi. Bir tane daha. Güzel, kaç kill aldık?
3 kill aldık.
Daha lazım.
Donmuş balyoz kasacağım bu sefer.
3 kill daha lazım 2 dakikada. Ki o sıvışmayı da alalım. Sıvışma da işimize yarıyor. Kog'Maw 2 tane item. Oo, Kog'Maw çok iyi durumda.
Aynen.
Abi Kog'Maw'u koruduğumuz zaman bitiririz oyunu aslında var ya.
Bittiler.
Niye onlar middeler? Yo, tapa çıkıyorlar. Abi öldürelim şunları. Çüş. Eyvallah. Bir kill daha. Hatta bu da fazlası olsun. Nice. Nice nice. Sıvışmayı da aldık abi. Çok iyi. Ben buradan Void büyü nüfuzumu botuma gideyim ya. Allah'ım sıcak bastı, yemin ediyorum sıcak bastı abi.
Alev ejderi çıktı.
Allah.
Adam 1 vs 5 attı ya la.
Abi Karthus basıp aldı.
1 vs 5 attı lan adam. Neyse artık ultinizi harcamayın. Ulti harcamak yok bu arada. 50 saniye şey çıkıyor.
Tamam.
Bir teamfight çıkacak yani 50 saniye. Çok iyi be. Abi Kog'Maw carry abi. Şunu da alın. Güzel. Ben bir de ittiriyorum. Red'i alsa aslında bizim adam çok güzel olurdu Kog'Maw da neyse.
Tank mı kasayım ben, ne yapayım?
Var zaten video.
Var mı? Güzel. Can AD kasa AD. Oğlum kaç tane mi abi ya? <gasps> Ben smite'ımı yanlışlıkla harcadım. Fire Drake, Fire Drake, Fire Drake.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Keselim.
Hemen kesmemiz lazım bunu.
Go go go.
Hemen onu keselim abi.
Hayda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hemen keselim bunu. Yardım edin.
Benim ulti geldi.
Yaparız ya hadi.
Aynen Kog'Maw Fed zaten.
Hop hop oklar geliyor, dikkat edin. Hadi go. Şimdi buradan saldırmaya.
Go go go.
Lan Mert. Tamam ben smite'ımı attım kaçtım. Smite'ını atan geriye doğru kaçsın abi.
Kog'Maw vuruyor.
Kog'Maw pis vuruyor. Kog'Maw carry.
Alacağız alacağız hadi gençler.
Ananı avradını ne yapsın ona Kog'Maw? Öldü onu yerse.
Abi gidiyor.
Hadi be. Neyse neyse hemen doğuyoruz. Hemen doğuyoruz. Hemen doğuyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç kaçan? 95 mi abi, çok fazla.
Ben Teemo'ya vurmaya gidiyorum.
Teemo'ya vurmaya gitsen. Ben smite'ımı gene yanlış yere attım. Alın onu. Nice, gelin abi.
Vurun abi, atın işte smite'ları şimdi atın adamlar yokken. İki smite'ım var, atacağım. Go Kog'Maw vur. Evet evet bitiririz.
Vurdum abi. Ultimi de attım. Gayet güzel bir ulti attım onun üstüne. Akıllarını karıştırıyorum. Ananı avradını.
Alıyoruz alıyoruz.
Hadi lan. <coughs> Vurun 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 vurun. Kaç K? 50K mı? Tamam.
Kog'Maw'ı koruyun abi.
Geliyorum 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 geliyorum.
46K gençler. Kog'Maw gelirse keser onu. Kog'Maw.
40K.
Go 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 Teemo'ya Teemo'ya Kog'Maw.
38.
Elimden geldiği kadarıyla atıp atıp kaçıyorum. Ultim gelecek çünkü.
Ultim geliyor abi, alırız.
Benim de ultim geliyor. Hayır bana vurma, bana vurma. Hayır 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 hayır. Ultimi atayım oraya, başka bir şey istemiyorum ya. Şunu attım ya, ondan ona gider artık. 28K.
Kog'Maw'ı koruyun. Kog'Maw'ı koruyun.
Nasıl koruyacak oğlum Kog'Maw'ı? Hadi Kog'Maw.
Hadi be alırız ya alırız ya.
Hadi hadi hadi, smite'ları atacağız ona. Smite'ları atın. Kog'Maw koru.
Go go vur oğlum.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Ne oldu Silent King?
Hadi.
Ne oldu Silent King?
Vur. Vur. Al işte.
İşte bu.
Ey. Easy. Dur yazacağım oyun sonu Silent'a easy diye. Bu ne ya? Silent cosplay mübarek. Arkadaşlar dediğim gibi eğer video hoşunuza gittiyse bir lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Ne kadar hasar atmışız bir görelim bakalım. Vurduğumu düşünüyorum ama bir Kog'Maw kadar vurmamışımdır herhalde. Aynen bir Kog'Maw hayvan gibi vurmuş. Biz de 40K'larda ulaşmışız. Bu kompu deneyin, oyunu kazanın.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarım ve Discord linki falan hepsi açıklama kısmında. Sağlıcakla, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.